Gaziantep'in de aralarında bulunduğu ve depremlerden etkilenen şehirlerde ağır hasarlı binaların yıkımı devam ederken, Gaziantep Tapu ve Kadastro 13. Bölge Müdürlüğü hizmet binasının da güçlendirme çalışmalarına devam ediliyor. Hasarlı hizmet binasının gerekli güçlendirme ve tadilatlarının yapılması amacıyla başlatılan çalışmalar sırasında görevli personel ve vatandaşlar deprem korkusu yaşadı. Gaziantep Tapu ve Kadastro 13. Bölge Müdürlüğü'nde çalışan personelin ve vatandaşların deprem korkusu yaşadıklarını söyleyen vatandaş Mehmet Yılmaz, yakın geçmişte büyük bir deprem yaşadık. Dolayısıyla evler ve kamu binalarında güçlendirme tadilatları yapılmakta. Tapu ve Kadastro Bölge Müdürlüğü burada çalışmaya devam etmekte ama binanın altında ve üstünde güçlendirme çalışmaları yapılmaktadır. Personeller aşırı titreşimlerden rahatsız olup korkarak dışarıya kaçıyorlar dedi.
Yakın geçmişte biliyorsunuz büyük bir deprem yaşadık ve dolayısıyla binalarda, kamu binalarında güçlendirme, tadilat yapılmakta. Tapu Müdürlüğü, Bölge Müdürlüğü burada çalışmaya devam etmekte. Ama binanın altında, üstünde güçlendirme çalışması yapılmakta ve personel sürekli aşırı titreşimlerden rahatsız olup korkarak dışarı kaçmaktalar ve burada çalışmaya zorlanıyorlar, devam ediyorlar. Ya bunun bir tedbirinin alınması, bu binanın taşınacaksa bir an önce taşınması lazım. Bu personellerin canı çok mu ucuz? Bu kadar insan hayatı bu kadar kıymetsiz mi? Neden bunlar bu inşaatın, harfiyatın içinde çalışmak zorundalar? Yetkililer genel müdürlüğün talimatları üzerine hareket ediyor. Ama gördüğüm sürekli her titreşimde personel parka kaçıyor can havliyle. Bina çok titriyor. Altta çalışma var, harfiyat çalışması. Çok derine kadar indiler. Dolayısıyla bina sürekli bir titreşime maruz kalıyor. Zaman zaman da aşırı sallanma oluyor. Biraz önce personellerin çoğu dışarı çıktı. İdareciler çalışın geçin içeri diye zorluyor personeli.